Dilin işlevleri. Dilin altı işlevi bulunmaktadır. Göndergesel işlev, heyecana bağlı işlev, alıcıyı harekete geçirme işlevi, sanatsal yani şiirsel işlev, dil ötesi işlev, kanalı kontrol işlevi. Göndergesel işlev. Dilin nesnel bilgiler vermek amacıyla kullanılmasıdır. Duygular dahil edilmez. Kısa, net ve anlaşılır ifadeler kullanılır. Tiyatro, güzel sanatlara bir örnektir cümlesi göndergesel işlevdedir. Heyecana bağlı işlev. Göndericinin duygu ve heyecanını ilettiği işlevdir. Öznel ifadelere yer verilir. Ne kadar güzel bir gün cümlesi heyecana bağlı işleve örnektir. Alıcıyı harekete geçirme işlevi. İleti alıcıda bir davranış geliştirmek üzerine kurgulanmıştır. Reklam metinleri, yönergeler, propaganda söylemleri bu işleve örnek verilebilir. Videoyu izledikten sonra arkadaşlarınızla paylaşın cümlesi alıcıyı harekete geçirme işlevine bir örnektir. Sanatsal, şiirsel işlev. Dilin edebi ve sanatsal özellikli metinlerde kullanılan işlevidir. İleti kendi dışında bir şey yansıtmaz ya da amaçlamaz. Öznel ifadelere yer verilir. Artık demir almak günü gelmişse zamandan, meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Cümlesi sanatsal, şiirsel işleve örnektir. Dil ötesi işlev. Dil ve dilin kuralları üzerine iletiler içeren işlevdir. Türkçe'de ekler kelimenin sonuna gelmektedir. Cümlesi dil ötesi işleve örnektir. Kanal kontrol işlevi. İletinin alıcıya ulaşıp ulaşmadığını kontrol etmeyi amaçlayan işlevdir. Genellikle soru cümleleri kullanılır. Sesim geliyor mu? Cümlesi kanalı kontrol işlevine örnektir.